Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size hesabımı tanıtacağım. Yani setlerimi, tava desenlerimi, silah desenlerimi, kasklarımı, çantalarımı göstereceğim. İsterseniz videoyu çok uzatmadan biz başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle setten başlayalım. Arkadaşlar setlerde 3 destansım var. Gördüğünüz siber savaşçı seti. Arkadaşlar tapınak şövalye seti. Zarif gözcü seti. Arkadaşlar efsane ve setlere gelecek olursa iskelet seti falan var. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi efsanevilerim bu kadar. Bu da epikler arkadaşlar. Yani burada güzel setlerim var. Blackpink setim var arkadaşlar. Lost Gear Lisa'nın seti var arkadaşlar, Blackpink. Victor'un seti falan var arkadaşlar. Kasklara geçelim arkadaşlar. Bir tane biyolojik öncü başlığımız var. Biyolojik öncü başlığımız var. Ondan sonra Metal Fatih başlığı var hocam. Şaklabans başlığı var. Kitsune başlığı var. Kara magma başlığı var. Kan kırmızı başlık var. Ve bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kafalıklarda 4 tane destansım var. Yani Cycle 6 başlığı, Cycle 2 kaskı, Cycle 4 kaskı ve zarif gözcü başlığı var. Burada ben maymun otantik maymun kaskını çok beğeniyorum. Yani şu bir de şurada havalı deve kaskımız var. Arkadaşlar kasklarımız da bu kadardı. Kafalıklarımız. Burada çiçekli luan tacı var arkadaşlar. Şimdi gözlükler arkadaşlar. S2 Cycle 2 sezon 4 gözlüğümüz var. Cycle 2 sezon 5. Ondan sonra burada var arkadaşlar. Ben gözlüklerimi beğeniyorum. Bunu takmayı seviyorum. Bir de bunu arkadaşlar. Ben gözlük çok kullanmadığım için en fazla bunu kullanıyorum arkadaşlar. Seviyorum. Şimdi de arkadaşlar maskeler. Maskelerde bir tane destans maskem var. İskelet maskem var. Hayalet atkısı. Ve burada veba taşıyıcı, veba hastalığını yakalananlar için, yani onlara da bulaşmasın diye gördüğünüz gibi. Bunu yılan süs kaskı var. Bu kadardı arkadaşlar kaskları. Burada da normal. Burada kombinlik eşyalarım var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Pijont var arkadaşlar. Pijont. Ben bunu yarışçı üstü kırmızı çok seviyorum arkadaşlar. Çantalarımız güzel arkadaşlar. Bakın. Dijital ritim sırt çantası. Büyülü kanat sırt çantası. Elektro tavşan sırt çantası. Tayf sırt çantası. Şanslı kedi sırt çantası. Hayran sırt çantası falan var. Gördüğünüz gibi. Ben tabii ki de bunu takıyorum. Yani aşofmanlarda göreceğiniz gibi bakın. Ayakkabılar da böyle. Şurada bir tane ayakkabım var. Bunu beğenirim. Beğenerek yerim. Bunlar da klasik arkadaşlar. Terlik falan var şurada. Aşortmanlar. Ben bunu giyiyorum arkadaşlar genellikle. Yani sizin zevkinize göre değişir. Ben silahlara geçelim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar ilk başta otomatikten başlamak istiyorum. Şöyle AK'de desenim yok. M16'da var bir tane gördüğünüz gibi bakın. Scarlet'de iki tane desenimiz var. Scarlet'de ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. M4 var. Turuncu M4 var arkadaşlar. Bir de çöl kamuflajı var. Grozalardan ben bunu kullanıyorum ama bu da tabii ki de çok güzel. Burada AUG. 3 tane AUG'umuz var. Cycle 1 sezon 5'te verildi. Bunu kendim çıkarttım. Beğenerek kullanıyorum. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bunu kullanıyorum ben. QBS'de bir tane oyuna ilk başladıklarımda bir tane silah deseni vardı. Bu arkadaşlar. Bir de MK14. Bunu kendim sandıktan çıkarttım. Bu da Royal Pass'tan geldi arkadaşlar. G3 C1 şeyimiz var arkadaşlar, silahımız. Keskin nişancılar da böyle. Çok güzel arkadaşlar keskin nişancılar. AVM var. Win 94'ün falan var arkadaşlar. Nişancı bu var. Bu var. Çok güzel. SLR var. Q bu falan var. Hafif makineye gelecek olursak Uzi var. Hepsini de kendim çıkarttım. En üstteki çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan bakın. M4'te ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Neden bunu almışım bilmiyorum. Bir tane Royal Pass vektörümüz var. Bir de böyle var. Pompalı var iki tane. Çok güzel arkadaşlar. Pompalı parayla aldım. Burada da S12K var. Bu kadar. Makineli de MG3'üm bir tane var. Tabancaya gelecek olursa iki tane tabancam var.
Gördüğünüz gibi. Ve tava arkadaşlar, yakın dövüş. Tava, 4 tane tavam var. Çok beğeniyorum tavalarımı. Bir süreliymiş, 3 arkadaşlar. Yükseltilebilir tava arkadaşlar. Bu çok güzel, ölüm duyurusu. Burada da var. Burada kış yemekleri tavası var arkadaşlar. Bir de burada palamız var. Gördüğünüz gibi altın kadın pala. Arabalarımı göstermek istiyorum size. Bir tane motosikletim var. Bunu kutudan çıkarttıydım. Çok seviyorum. Buggy'miz var Royal Pass'tan. Tabii bunu çok aldım yani. Çok güzel. Size almanızı tavsiye ederim. Bu mu bu mu der diyeceksiniz, ben bu diyorum arkadaşlar ya. Ben bunu eskiden çok seviyordum. Tabii bu kadardı arkadaşlar. Burada emojilerim falan var. Bunlar gerek yok arkadaşlar ya. İzlemeye bunları gerek yok, göstermeye bence. Böyle premium falan var. Bence göstermeye gerek yok. Çok seviyorum arkadaşlar sizi. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu burada bitiriyorum.